Burada 1-2 yaş için ölçülere uygun olarak anlatacağım. Sen ipek kalınlığına ve çocuğun yaşına göre zincir sayılarını artırıp azaltabilirsin. Malzemeler: orta kalınlıkta bebe yünü, 2 yumak su yeşili, 1 yumak krem ip opsiyonel, 3 numara tığ, 2 adet düğme yeleğin önü için, makas, iğne. Yelek yapılışı. 1. Arka parça. 50 zincir çekiyoruz. Trabzanla ikili trabzan 20 cm kadar örüyoruz. Omuzlar için ikiye bölüp onar trabzanı omuz, ortayı ense boşluğu bırakıyoruz. İkinci ön parçalar 25 zincir çekiyoruz. Arka parçayla aynı uzunluğa gelene kadar trabzan örüyoruz. Yaka kısmına geldiğimizde 5 sırada bir yanlardan ikişer trabzan eksilterek üçgen yaka formu veriyoruz. İki ön parçayı ayrı ayrı örüyoruz. Üçüncü yaka kısmı. Enseye 35 zincir çekerek ilmek çıkarıp trabzanlarla örüyoruz. Biraz sert dursun diye 4 sıra trabzan yeterli oluyor. Dördüncü birleştirme. Omuzları ve yanları dikiyoruz. Ön kısmına iki düğme dikiyoruz. Pantolon yapılışı. Birinci bel kısmı 70 zincir çekiyoruz lastik kısmı için. Üzerine sık iğne yapıp 5 sıra örüyoruz. Böylece bel lastiği oluşuyor. İkinci bacak kısmı. Lastiğin üzerine ikili trabzanla örmeye başlıyoruz. Her sırada birer trabzan artırarak bacağı genişletiyoruz. Diz hizasına kadar düz örüyoruz. Üçlü paçalar. Dizden sonra her trabzanın içine iki trabzan yaparak paçayı bol açıyoruz. Bu şekilde 8-10 sıra ördüğümüzde paça geniş, dökümlü bir hale geliyor. Dördüncü fiyonk detayı: 25 zincir çekip 5 sıra sık iğne örüyoruz. Dikdörtgen bir parça oluşuyor. Ortasını iplikle sarıp minik fiyonk yapıyoruz. Paça birleşim yerine dikiyoruz.